useSelectedLayoutSegment ile devam ediyoruz. İsmi gibi aslında kendi de bayağı böyle bir karışık bir kullanıma sahip. Burada aslında temelde bu hook'un yaptığı şey, benim içerisinde bulunduğum, render ettiğim page'in içerisinde bir komponent olduğunu düşünelim. O komponent hangi layout level'ında import ediliyorsa o layout'un segmentini veriyor. Çok kompleks bir veya anlamsız bir açıklama. Bunu ilk ben de okuduğumda anlayamadım. Hani ama temelde kullanımını hemen şu şekilde anlatmak istiyorum. Mesela diyelim ki bizim burada bir tane işte şeyimiz olsun, komponentimiz olsun ve işte ne yazmış? Example client component demiş ya. Bu komponenti ben örnek veriyorum root layout'umda veya işte blog diye bir sayfam olsun. Blog sayfasının altındaki layout'ta ben bunu import ettim. Bunu yaptığım zaman hangi layout'ta bunu import ettiysem hemen bir altındaki segmenti bana veriyor. Şimdi bu açıklama da bence birazcık böyle şey, çok havada kalan bir açıklama. Örnek yapmadan bunu anlamak bayağı bir bence zor. Ondan kaynaklı ben hemen hemen örnekle gidiyor olacağım. Gördüğünüz gibi şu an benim bir tane useSelectedLayoutSegment diye sayfam var fakat hani içi boş. Çünkü örneği daha anlamlı bir örnek olması için ben burada farklı bir şey yaptım. Burada şimdi şunu yapıyorum. Ben mesela blog sayfam var ya, önce bir çalışını, ne iş yaptığını göstereyim. Daha sonrasında da mantığını anlatmaya başlayacağım. Blog sayfama gideceğim. Blog sayfama geliyorum. İşte ne vardı blog sayfamda? Mesela 6 var ya. Mesela 6'ya geliyorum bu şekilde ve gördüğünüz gibi buradayım ve işte bu post aktif 1, 2, 3, 4, 5 var ya, bunların hiçbiri aktif değil. Ama ben ne zaman ki 5'e gelirsem gördüğünüz gibi 5 aktif veya elimle 4'e 3'e 2'ye gidiyorum. Gördüğünüz gibi aktif olan burada ne oluyor? Kalınlaşıyor. İşte bu efekti sağlayabilmek için biz use layout segment kullanıyoruz. Hemen kullanımına geçiyorum. Ne yapıyordu? Kullanıldığı layout'un içerisindeyken o komponent hangi layout render ediliyorsa onun bir altındaki segmenti veriyordu. Açıklama bence hala çok kompleks. Şimdi mantık şu. Ben blogun altında bir layout JSX'im var benim burada gördüğünüz gibi ve burada layout JSX'in altında işte bir tane komponentim var. Bu komponent ne yapıyor? Şöyle ikisini yan yana açacak olursam bu komponent burada layout'umun içerisinde render ediliyor. Featured post diye bir şey var. Burada sanki backend'e gidiyormuşum da oradan işte featured postları çekiyormuşum gibi düşünün veya işte ana sayfanızdaki navigasyon linklerini düşünün. O şekilde. Oradan bunları çekiyorum. İşte 1, 2, 3, 4, 5 olanlar featured'mış diye varsayalım ya da işte sizin ana sayfanızdaki linkler için ana sayfa hakkımızda işte iletişim vesaire var ya, o kısımları varsayın. Burada onu render ediyorum ve burada ne veriyorum aslında? ID diye bir şey veriyorum, post. O ID'yi ne yapıyorum? Burada alıyorum. Daha sonrasında useSelectedLayoutSegment kullanarak ID eşittir segmentimse diyorum. Git sen onun font weight'ini bold yap. Yaptığım tek şey bu. Style kısmında kompleks bir şey yok. Ama buranın çalışırı nasıl oluyor? İşte şu şekilde oluyor. Ben mesela şu an hangi layout'un içerisindeyim? Yani en son burada hangi layout var? Blog layout. Onun içerisinde ne kullanmışım? Use selected layout'u içeren bir tane komponent kullanmışım. Bakın, buradaki önemli olan şey o layout'un içerisinde use selected layout segment kullanan bir komponent kullanıyor olmak önemli. Veya o page'in içerisinde, fark etmez. Ne yapıyorum? O layout'u burada kullanıyorum. Genelde bu arada layout'un içerisinde kullanmak bunu daha mantıklı. Ben bunu burada bu layout'un içerisinde kullanıyorum. Daha Sonrasında bu komponente geldiğimde bu komponent de useSelectedLayoutSegment'i çağırıp içerisinden segmenti alıyor. Ve işte o segment benim için aslında bu, hemen şöyle gösterecek olursam neye eşit oluyor? Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 var ya, ona eşit oluyor. Mesela burada 2. İşte mesela geliyorum buraya 3. Geliyorum buraya, çok fazla re-render oluyor ama 5. Yani gördüğünüz gibi temelde hangi layout'umdaysam onun hemen bir altındaki o segmenti veriyor. Ben mesela şöyle sayfa dizilimime bakarsanız ID segmentindeyim şu anda. Neyim var? N slash dışarıda slash'ım var. Slash'ın altında blog segmentim. Blog segmentinin de altında dinamik ID segmentim var. Ben şu an ID segmentindeyim. Layout o segmenti veriyor. Yani her zaman bir altındaki segmenti veriyor. Burada eğer mesela şey olsaydı, ID'nin de bir altında daha segment olsaydı fark etmez. Bana yine ID'yi verecekti. Çünkü her zaman sadece bir seviye altındakini veriyor olacak. Daha fazlasını vermiyor. Temelde kullanımı bu kadar. Burada Next.js'in kendi içerisinde şöyle bir hani tablolandırmış ki belki bir tık daha açıklayıcı olur diye. Mesela şunu diyor. Siz diyor app'in altında layout.js diye bir şeyiniz olsun. Layout.js'i ziyaret ettiğinizde layout.js'i diyorum. Layout.js'iniz olsun ve ana sayfanızı ziyaret ediyorsunuz. Eğer ana sayfayı ziyaret ettiğinizde layout'un içerisinde useSelectedLayoutSegment kullanan bir komponent varsa bu bize null dönecek segment olarak. Neden? Çünkü ben zaten en dışarıdayım. Zaten slash'a gidiyorum ve gittiğim slash'ın içerisindeki layout da zaten yine en dışarıda. Altında bir segment yok. Örnek veriyorum. Devam ediyoruz. App layout.js'in içerisindeyim ve ne yapıyorum? Use selected layout segment kullanan bir komponente sahibim. İşte daha sonrasında ben dashboard'a gidersem ne oluyor artık? Slash'ın altında dashboard diye bir klasörüm var. O klasörün altındaki page.jsx'e gidiyorum ya ben. Doğal olarak layout.js bana aktif segment olarak dashboard'u dönüyor. Şimdi biraz daha ilerletiyoruz örneği. App'in altında dashboard'um var ama dashboard'un da kendi içinde bir layout'u daha var. Yani app'in layout'unun dışında dashboard'un kendi layout'u var. Bu durumda dashboard'un kendi layout'unun içerisinde bir komponent import ederseniz ve o import ettiğiniz komponent useSelectedLayoutSegment'i kullanıyorsa ve dashboard'u ziyaret ettiğinizde size segment olarak null dönüyor. Neden? Çünkü zaten ziyaret ettiğiniz sayfayla bulunduğu layout aynı ya. Bulunduğunuz o useSelectedLayoutSegment'i içeren komponentin bulundurduğu layout aynı seviyede. Bu yüzden null dönüyor. Ama ne zaman ki siz yine aynı layout'un içerisindesiniz. Bu sefer dashboard'un altında bir sayfanız daha var. Setting sayfası. Bu sefer ne yapıyor? Bir aşağıda artık segment var. Çünkü neden? Dashboard'un altında layout var. Layout'un altında bir segment daha var. Settings yani dashboard. İşte dashboard'un layout page'i. Sonrasında bir tane daha klasör var. Settings. Settings'in altında da ne var? Artık sizin bir tane daha yeni sayfanız var ya. Oraya gittiğinizde de settings'i dönüyor. Ya da yine bir örnek daha vereyim. Bu sefer alttakini, en alttakini de anlatayım. App'in altında dashboard'unuz var yine ve layout'unuz var. Değişmedi. Ama siz bu sefer ne yapıyorsunuz? İşte dashboard diye bir klasörünüz var. İçinde page'i var. Sonra onun içerisinde bir de analytic diye bir klasör var. Onun içinde de page'i vesairesi her şey var. Onun içinde bir de monthly diye bir page'iniz daha var. Yani klasörünüz. Onun da içinde kendi page'i var. Siz eğer bu monthly'nin içerisinde Segmenti çağırırsanız bu size yine analitiği dönüyor. Bunun dönmesinin sebebi dediğim gibi her zaman kullanıldığı layout'un bir seviye altı, sadece bir seviye altındaki segmenti dönüyor olmasından kaynaklı. Temelde kullanımı bundan ibaret. Gerçekten böyle ilk bakıldığında anlaşılması zor bir temelde hani kullanım örneğinde verdim. Hani daha iyi kafada oturmasından kaynaklı ama birazcık böyle bu da ne gibi düşünebilirsiniz. Hani bu şekilde düşünmeyin. Kullandıkça kullandıkça veya gerçekten ihtiyacınız olup araştırdığınız zaman daha iyi oturacağını düşünüyorum. Temelde böyle bir şeyin olduğundan, varlığından haberdar olun. İhtiyacınız olduğunda detaylı olarak kullanırken daha iyi öğrenirsiniz. Bu videodan da bu kadar. Bir sonraki hook'la devam edebiliriz.